Merhaba gençler. Bir sonraki kazanımımız on sekizinci yüzyıl aydınlanma felsefesindeki örnek düşünce ve argümanları felsefi açıdan değerlendirir. Bunun için Rousseau'nun insan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur sözünden hareketle özgürlük probleminin tartışılması sağlanır. Günlük hayatta kullanılan bilgilerde aklın ve deneyin rolüne ilişkin özgün bir metin yazılması sağlanır. Biz e, ders kitabında konuyla ilgili bölümü irdeleyerek konuya yaklaşalım. on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıl felsefi dönemine yönelik öğrenmiş olduğunuz bilgilerin pekişmesi için e, aşağıda hazırlanmış olan tartışalım ve yazalım bölümlerini uygulamaya çalışalım şimdi. E, yazma işinden çok tartışma kısmından bahsedeceğiz ve yazmayı siz kendiniz yapmaya çalışacaksınız. Jean-Jacques Rousseau'nun İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur sözünden hareketle özgürlük problemini tartışınız. Ee, özgürlük problemi. Jean-Jacques Rousseau ne diyor? İnsan özgür doğar. Yani doğuştan insanın özgür olduğunu iddia ediyor. Fakat sonrasında bir köleleştirme olduğunu söylüyor. Her yerde zincire vurulmuştur. Şimdi kuralların, yasaların varlığı özgürlüğe bir müdahaledir. Yani şunu yapma, bunu yapman yasak gibi ifadeler insanın ne yapacağına kendi kararını, kendisinin karar vermesini etkileyen her müdahale özgürlüğe yönelik bir müdahale olarak düşünülebilir. Bu yönüyle bizim içimizden gelen e, biyolojik müdahaleler de vardır. Yani mesela ne zaman yemek yiyeceğimizi biz kendi irademizle mi belirliyoruz, yoksa bizim beden yapımızın bize uyguladığı baskı sonucu işte açlık hissine karşı e, itaat sergileyerek e, kararımızı mı veriyoruz? Yani içimizden e, duyumsadığımız o açlık duygusu, duygusu, duygusu bize bir şeyler yememizi e, söylüyor ve biz de e, mecbur kaldığımız için bu baskıya direnmeyerek yemek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla yemek yerken özgürce e, mi yiyoruz yoksa bir baskı sonucu e, mu? Şimdi buradan bakarsak aslında biyolojik e, açıdan bile özgür olduğumuz tartışılır. Nitekim e, insanın özgür olmadığını savunan yaklaşımlar var. Tabii ki özgürlük ve sorumluluk birlikte düşünüldüğünde e, buradan enteresan sonuçlar çıkarılabiliyor. Yani bu bir problem gerçekten. Özgürsen e, sorumlu oluyorsun. E, fakat özgür değilsen de bu sefer sorumsuz oluyorsun e, gibi bir ikilem var. Hem özgür olup hem sorumsuz olmak birbiriyle çelişen durumlar kabul ediliyor. E, ya da hem sorumlu olup e, özgür olmamak da e, birbiriyle çelişen bir durum kabul ediliyor. Şimdi Rousseau'nun psikolojik ya da metafizik özgürlükten ziyade siyasal ve sosyolojik özgürlük ile alakalı ifadelerde bulunduğunu görüyoruz. Yani toplumsal yaşamda insana bir takım kurallar konuluyor. Sistem, toplum, devlet, ahlak. Bu kurallar insanın davranışlarını kısıtlama amaçlı kurallar. Yani insanın kendi iç dünyasından kaynaklanan arzularını denetlemek için onlara belli yönler çizmek açısından belirlenmiş kurallar. Şöyle yap, böyle yapma. İşte şöyle yaparsan bunun cezası şu olur ya da dışlanırsın ya da ayıplanırsın gibi ahlaki, örfi kurallar var veya hukuki, cezai kurallar var. Sonuç olarak insanlardan özgürce davranmaları karşılığında bir cezalandırma, bir sorumluluk olayı var. Yani özgürlük ile yasa birbiriyle çelişen şeylerdir. Tabii başka açılardan da bakılabilir. Gerçek özgürlüğün iradeden ve hatta kurallara uymaktan ileri geldiği bile savunulabilir. Yani kurallara uyabildiğin ölçüde özgürsün denebilir. Çünkü kuralları iradenle karar vererek uyuyorsun. Böylece aslında biyolojinin, fiziğin istemediği halde, arzuların, tutkuların istemediği halde sen kendine sınır koyarak, iradeni kullanarak kurallara uyuyorsun. Mesela biyolojinden gelen arzulara karşı direniyorsun ve ona itaat etmiyorsun. Kendi istediğin zamanda yemek yiyorsun mesela. Diyelim ki açlık güdüsü beni ortadan kaldır, beni doyur diyor. Sen ne yapıyorsun? Açlık güdüsüne karşı hemen itaat etmiyorsun. Belli bir süre direniyorsun. İşte bu özgür olduğunu kanıtlayan bir delildir diye düşünülebilir. Rousseau daha çok e, toplumsal kuralları, toplumsal belirlenimleri, toplumdaki ilkeleri, yasaları özgürlüğe müdahale olarak görüyor ve insanın doğal halde kalmasının e, normal şartlarda olması gereken bir durum olduğunu savunurken bunun imkansız olduğunu da biliyor. Yani insan doğaya dönemez tekrar. Dolayısıyla toplumsal sözleşmeyle bir yaşam belirlemiştir ve bu artık geri dönülemez bir tercihtir.
Sonuç olarak yapılması gereken nedir? Yasaları olabildiği kadar insani kılmak, insanın e, özgürlüğünü ortadan kaldırmayacak ya da daha az e, ortadan kaldıracak şekilde belirlemek. Yani yasaların insanileştirilmesi e, Rousseau'ya göre özgürlüğün temelidir. Yoksa yasasız bir toplum imkansızdır. Evet, insanın en özgür olduğu toplum belki de yasasız toplumdur bir açıdan bakıldığında. E, fakat orada da bir güvenlik problemi ortaya çıkacaktır. Şu bilinen bir gerçektir ki güvenlik ile özgürlük birbiriyle çelişen kavramlardır. Yani bir toplumda ne kadar güvenlik varsa o kadar az özgürlük vardır. Ne kadar özgürlük varsa o kadar az güvenlik vardır. Hatta şu söz bile söylenebilir. En güvenli yer hapishanelerdir. Fakat en az özgürlüğün olduğu yerde hapishanelerdir. Gene en özgür olunan yerler işte e, kimsenin ol- olmadığı dağ başlarıdır, ıssız ormanlardır. E, orada da en az güvenlik vardır. Dolayısıyla özgürlük ve güvenlik birbiriyle zıt kavramlardır. E, yani özgürlükle güvenliği toplumsal sistemde dengeli hale getirmek lazım. Özgürlüğü artırdığınızda güvenliği azaltmış olursunuz. Güvenliği artırdığınızda özgürlüğü azaltmış olursunuz. Birbirlerini yok kılmayacak şekilde bir dengede tutmak lazım ki insan yaşamı hem güvenli hem özgür ya da biraz güvenli biraz özgür bir şekilde sürdürülebilsin. Bunları söylemek mümkün. Evet, insanın doğuştan özgür olduğunu kabul ediyor Rousseau, fakat bu görüşe bile itiraz edilebilir. İnsan doğduğunda ne kadar özgürdür? Yani bir sürü ihtiyaçlarla varoluşu için başka şeylere muhtaç bir şekilde var olur insan. Anneye, babaya, topluma, çevreye ihtiyaç duyar. Bunlar olmazsa varlığını devam ettiremez. Öyleyse ihtiyaçlar bizim özgürlüğümüzü kısıtlayan şeylerdir. Tabii bu bir bakış açısına göre. Bir başka açıdan bakarsanız bizi özgür kılan ihtiyaçlarımızın var olması değil, ihtiyaçlarımıza karşı gösterdiğimiz tepkidir. Bu yönüyle ihtiyaçların bizi esaret altına almayıp bizim ihtiyaçlarımızı yönetmemiz bizi özgürleştiren bir durumdur da denebilir. Dolayısıyla insan evet ihtiyaçlarla var olur. Fakat ihtiyaçlarını yönetirsen özgürsündür. İradeni, aklını kullanarak ihtiyaçlarını yönetmek, bekletmek, sabretmek, bazen karşılamak, bazen belli yönde kanalize etmek, bu insanın e, iradesini kullanarak e, ihtiyacını karşılarken işte özgürce müdahalesidir olaylara. E, fakat e, ihtiyaçların bizi yönlendirmesi ise e, tutsaklığımızı gösterir.
Evet, bunlar söylenebilir bu bağlamda. Sonuç olarak özgürlük birçok açıdan ele alınabilen bir şeydir. Yani bedensel özgürlük, davranış özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, irade özgürlüğü diye birçok yönü olan bir kavramdır. Şimdi davranış özgürlüğü mesela insanların birbirini etkilediği, birbirlerine zarar verdiği toplumlarda, verebileceği toplumlarda e, mutlak bir davranış özgürlüğünden bahsedemeyiz. Yani sizin özgürlüğünüzün bir sınırı olmalıdır ki başkasının da özgürlüğü vardır. E, başkasının özgürlüğüne müdahale olmasın diye belli bir yerde sizin sınırlandırılmanız gerekir. Bu yönüyle e, hukuk, yasalar e, aslında özgürlüğü sınırlayan, çerçeveyi çizen bir e, özgürlük sınırlandırıcısıdır. Yani yasaları bir tür özgürlük sınırlandırıcısı kavram olarak düşünebiliriz. Gene e, düşünsel anlamda ahlak ilkeleri vardır, terbiye kuralları vardır. Bunlar da e, düşünce noktasındaki e, sınırlardır. Yani şunu düşünmek ayıptır diyelim, şöyle düşünmek ahlaksızlıktır gibi düşünceye sınır getiren kısıtlamalar vardır ki bunlar da birer özgürlük kısıtlayıcısı olarak düşünülebilir. Belki bunlar yasal anlamda e, bir cezai müeyyede uygulanmasa bile engelleyici mahiyet ifade eden yönleri vardır. Sonuç olarak mutlak özgürlük ancak mutlak kudrete sahip olanın elinde olabilecek bir şeydir. Yani kendi kendini var edemeyenin mutlak anlamda özgür olması düşünülemez. Yani şayet bir özgürlükten bahsedilecekse ancak tanrısal bir özgürlükten bahsedilebilir. Yani dilediğini yapabilen, dilediğini düşünebilen ve hiç kimseye karşı hesap vermeyen, sorumlu olmayan bir varlık ancak özgür olabilir mutlak anlamda. Onun dışında kendi varoluşu başka şartlara bağlı olarak ortaya çıkan her varlık bu şartlar çerçevesinde ancak bir özgürlüğe sahip olabilir. Ki bu özgürlüğe de biz sınırlandırılmış, mutlak olmayan, parçasal ya da kısmi özgürlük diyebiliriz. Evet. Günlük hayatta kullanılan bilgilerde aklın ve deneyin rolüne ilişkin olay ve problemlerden hareketle felsefi deneme türüne uygun özgün bir metin yazınız diyor. E, günlük hayatta kullanılan bilgilerde aklın ve deneyin rolüne ilişkin olay ve problemlerden hareketle e, felsefi deneme türüne uygun bir metin yazınız. Şimdi Günlük hayatta biz aklı e, ve tecrübeyi, deneyi e, kullanırız genellikle. Dolayısıyla buradaki yazacağımız metinde bir başlık olması gerekir. Yani bir konunun ana fikrini ifade edecek, neyden bahsedeceğimizi belirleyecek bir şapka, bir çatı, bir çerçeve çizeceğiz ve bu çerçevenin dışına çıkmamak için genel bir konu haritası belirleyeceğiz. Bunun için de bir başlık lazım bize. İşte e, günlük hayatta aklın fonksiyonu denilebilir mesela başlık olarak aklın önemi, akla, e, akılla alakalı bir başlık düşünülebilir. Şimdi problemin felsefedeki yeri nedir? Aklın bilginin kaynağı olması noktasında rasyonalizm var. Kant'ın görüşü olarak kritisizm var ve empirizm var deneyin rolüne ilişkin. Bu da bize bilgi felsefesini ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla problem bilgi felsefesine ilişkin bir e, konu. Yani felsefedeki konumu bilgi felsefesi. E, ve probleme yönelik fikirler, yani bilginin doğruluğuna ilişkin e, kanıtlar. Bilgiyi doğrulayan, doğru yapan şey nedir? O bilginin işte e, gerçeğe tekabül etmesi ya, ya da aklın ilkelerine uygunluğu, hani dış dünyadaki olan e, hakikatle uyumlu oluşu gibi e, karşılaştırmalı denetlemeler sonucunda bir bilginin doğruluğundan bahsedilebilir. Tabii ki burada septik sofist düşünüşü de e, dile getirerek, örneğin hani hakikatin doğruluğun olamayacağını, çünkü gerçeğin ne olduğunun duyu organlarıyla da akılla da bilinemeyeceğini varsayarak e, aslında bir şüpheci bakışla da konuya yaklaşılabilir. E, ve e, biz en fazla e, algılarımızdan hareketle algıladığımız duyu organlarıyla deneyimlediğimiz e, sonuçların üzerinde bir kanaate varırız ki bu kanaat aklımızla belirlediğimiz bir kanaattir. Dolayısıyla bu kanaat de bizim zan veya sanı dediğimiz şeydir diyerek aslında olaylara ilişkin e, kanaatlerimiz, belirlenimlerimiz söz konusu olabilir. Fakat bunun hakikati doğruluğu yüzde yüz ya da mutlaklığından bahsedilemez. Görüldüğü gibi e, problemin ana e, çatısını ve çerçevesini çizdikten sonra artık içerik olarak akıl günlük hayatta muhakeme eden iki veya daha fazla şıktan seçim yapan kısmımızdır. Dolayısıyla aklımız muhakeme edip karşılaştırarak en doğru olanı, en mantıklı olanı seçer bize göre. Tabii ki verilen şıklar için geçerli bu. Mutlakı akılla bilemeyiz biz. Yani bize sunulan şıkların hangisinin daha mantıklı, daha tutarlı olduğunu akıl bilebilir. Fakat e, muğlak olan sorunun cevabını akılla bulamayabiliriz. Bütün bu ifadelerden bir metin oluşturarak e, buradaki kazanımımızı tamamlamış oluyoruz.